Ve unutulmaz anlara şahitlik etmek için. Sokakların
Merak edilecek ve keşfedilecek her yönüyle. Olağanüstü bir mobil uygulama ve web sitesi efendim. Sürdüren Türkiye'nin önde gelen havayolu firmalarından Sun Express, İzmir'e Müdürü Sayın Ece Şener'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Visitİzmir bir dijital turizm ansiklopedisi. En kısa böyle tarif edebilirim. Türkiye'de ilk kez bir kentin turizm destinasyonlarının tamamı, turizm noktalarının tamamı güçlü bir envanter çalışmasıyla on bir başlıkta otuz ilçede ve on iki aya yayılacak şekilde aynı web sayfası içinde toplanmış oldu. İşte o web sayfasının adı Visitİzmir. otuz ilçe, on iki ay ve on bir kategorik başlıkta iki bin üç yüzün üzerinde nokta bir web sayfasında buluşmuş oldu. Bu üç temel fonksiyon taşıyor. Bir tanesi bir harita görevi görüyor. Yani bu iki bin üç yüz noktanın birbirleriyle olan bağlantısı, birbirlerine olan yakınlığı, nasıl ulaşılabileceği ve benzeri detayları öğrenebiliyorsunuz. O anlamda bir bütüncül fotoğraf ortaya koyuyor. İkincisi, bu içinde yer aldığı iki bin üç yüz nokta aslında hepsi aynı şehirdeymiş. Bir kere insanlara bunu dedirtmiş olacağız. Bergama Kozak'taki çam ağaçlarından işte son sepetçi ustasına, Çeşme Alaçatı'daki sörf merkezinden işte Sığacık'taki nohutlu mantıya, yani bu olağanüstü büyük zenginlik, bu olağanüstü büyük miras bir web sayfası içinde hepsine erişebilir noktada olacak. Üçüncü ve son fonksiyonsa e, bu interaktif bir sayfa. Yani e, siz girdiğiniz anda, üye olduğunuz anda bir kere İzmir dostu olarak kabul ediyoruz sizi. İzmir dostu diyoruz. Ondan sonra yapacağınız beğenme, katılma, işte eleştiri veya yeni nokta önerisi. Bunları yaptıkça da puan kazanıyorsunuz ve kazandığınız puanlar sekiz bin beş yüz puana ulaştığı zaman da sizi İzmir Elçisi olarak konumlandırıyoruz. Peki İzmir Elçisi olunca ne oluyor? İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin size sunacağı ayrıcalıklarla buluşuyorsunuz. Otellerde, restoranlarda indirimler ve benzeri. Kısacası bu üç fonksiyonu taşıyan Ve e, en net ifade edilebilecek şekliyle Türkiye'nin ilk e, dijital veri tabanı turizm konusunda. Dünyada da böyle örnek çok yok. E, o anlamda İzmir büyük bir öncülük yapmış oluyor. E, pandemi sürecinde e, yine ilk kez turuncu çember uygulaması başlattık. Turuncu çember uygulaması e, bizim koyduğumuz kriterler çerçevesinde e, güvenli olup olmadığını tespit etme çalışmasıydı. Ve e, kafeler, restoranlar, hatta en son işte bir havayolu şirketi Sun Express e, bu sertifikaya e, talepte bulunmuştu. E, yüzlerce işletmemiz e, bu turuncu çembere kavuşmuş durumda. Yani İzmir'deki tesisler e, hijyen koşullarını yerine getirdiklerine dair bir güvenceyi tüketiciye sunmuş oluyorlar, müşterilerine sunmuş oluyorlar. E, hayatın her alanında turizme hazırız ve hedefimiz dört milyon turisti İzmir'e çekmek. İzmir turizmini on iki ay ve otuz ilçeye yayılan ve herhangi bir turistin bıraktığı döviz miktarının ülke ortalamasına göre en az iki kat yükselten yeni bir yol haritası ortaya koydu. Bu yeni stratejiyle İzmir'i sadece bir kıyı destinasyonu olarak değil, tarih, kültür, doğa ve gastronomisiyle de ön planda bir şehir olarak konumlandırmış oluyoruz. on bir farklı başlıkta gerçekleştirilen çalışmayla tarih ve kültür, doğa, inanç, somut olmayan kültürel miras, konaklama, gastronomi gibi farklı başlıklarda İzmir'in turizm noktaları tek tek incelendi. Geldiğimiz son noktada da Visitİzmir web sitesi ve mobil aplikasyonuyla tüm bu verileri dünyanın neresinde olursa olsun tüm kullanıcılara ulaştırıyor olduk. Bergamalı son sepet ustası Mustafa Pancar'dan Çeşme'deki lüks otellere, İzmir'in sekiz bin beş yıl öncesine uzanan ilk yerleşim yeri Yeşilova Höyüğü'nden müze ve sanat galerilerine ya da az bilinen doğa alanlarına ve bu alanlardaki canlılara kadar tüm noktalara dair detaylı bilgilere Visitİzmir üzerinden ulaşabiliyor. Kullanıcılar İzmir'in hangi değerini keşfetmek istiyorsa bu noktalara dair detaylı bilgi, fotoğraf ve videolara Visit İzmir'den erişebiliyor.